Herkese merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalında. Bugün Windows 11'de uzak masaüstü kurulumunu göstereceğim. Dosya gezginine girelim. Diyelim ki buraya. Bu bilgisayar ve özellikleri seçin. Burada uzak masaüstünü seçmeliyiz. Bu sekmeyi tıklayıp açın. İşte. Sonra biri size uzak masaüstüyle bağlanabilir. Bunun için uzak masaüstü bağlantısına girip bilgisayar adınızı yazmalı. Evet, işte bu. Ya da IP adresiyle. Kendi IP'niz olabilir, IPv4 lazım. Komut satırından ipconfig ile bulunur. IPv4 adresine ihtiyacınız var. Bu kadar. Waylohr sizinleydi. Hoşça kalın.